Evlat, gölge dediğin eninde sonunda ışıktan kaçmaya mahkumdur. Yemin olmasa da sen yine oltanı at. Eninde sonunda bir takılan olur. Gelin itiraf edelim, hepimiz tıkınmayı seviyoruz. Mutfak sanatlarındaki yozlaşmayı esefle kınıyorum. Dayak mı yedim, çerez mi belli değil. Hepimizin itaat edeceği tek buyruk, dinmek bilmez bir açlık duygusu. Hakiki açlığı doyurmanın yolu yoktur. İkram beklersen aç kalırsın. Kıtlıktan çıkmışçasına tıka basa yiyelim. Bu nehir kalbindeki karanlık arzulardan besleniyor. Dünya bir nehir ve ben de onun kralıyım. Nehir buysa kral benim. Şöyle ejder yanı orman manzaralı bir masanız var mı? En büyük günah açlığını inkar etmektir. Eşek hoşaftan ne anlar? Resmen tosun gibiyim ya.
Seninleyim. Bizi karanlıkta bekleyen şey acıysa kardeşim, ona koşmalıyız, korkmamalıyız. Bunun kolay olmayacağını biliyordum. Yolumuz yaralarla çizildi. Tek istediğimiz kederimize tanık olacak biri. Sessizlikte yankılanan bir fısıltı kadar yakınım. Ay'a dokunamayız ama onun ışığı bize dokunabilir. Bu yetmez mi? Işık parmaklarımızın ucunda. Kale sessiz. Keşke burada olsaydın Fel. <laughs> Bu taş yapı yanında gürültülü kalırdı. Solariler bize kafir diyor. Ama karanlık çöktüğünde ışığımıza muhtaç olacaklar. Sen ayın tutulmasısın. Sen parlayınca ay seni takdir eder. İyi iş başardın Aphelios. Düşüncelerimiz temasta, imkansız yakınlıkta. Ben hangimizim? Ay karanlığa bürünse bile aslında gökyüzünde. Ruhunun gölgelerine fısıldıyor. Seninleyim. Fel!
Üzgünüm. Her adım ikimizin. Her nefes ikimizin.
Müzik bize hayat verir. Bunun için savaşmaya değer. Trash plakçılık ruhumu aldı ama kendininkini kaybetti. Eğer bir şey beni öldürmeye çalışmıyorsa endişe ederim. Ölmek nedir bilirim. Buysa daha çok acı veriyor. Çok sert, çok incinmiş, çok değişmiş. Bir özelliğini çok diye anlatmıyorlarsa yeterli değilsin demektir. Karanlıkta hapsolanlar ışığa muhtaçtır. Kurtardığım insanların gözlerinde ve o gözlerden yansıyan karanlıkta kendimi görüyorum. Eğer sadece fırtınalı havada bakıyorsan, ufuk hep karanlık görünür. Fenerinin merkezinde mahvolmuş ve korkmuş bir ruh var. Bence o sensin. Mezar sessiz bir yer. Hiç söylemediğin sözlere gömülüsün. Kabuslarımı hatırlıyorum. Keşke rüya görmeyi de hatırlayabilsem. Ruhların çığlıkları o kadar gürültülü ki kendi çığlığını duyamıyorsun. Gölgeler can verenleri yakalar. Damarlarımda hala kan var ama asla eskisi gibi olmayacağım. Işık bize karanlıktan korkmamayı öğretmeli. Sadece benimle savaşacak azme sahip biri beni sevecek kadar azimli olabilir.
Bir zamanlar mükemmeldim. Artık çarpığım. Bu kaba parçalarla yeniden yapıldım. Ama bu etten kukla bile kötü emellerimi gerçekleştirmek için yeterli. <laughs> Adımı andıklarına pişman olacaklar. Bütün evrendeki hayat sona ermeden ben de ölemem. Karanlığım doğuştan değil, zindanımın bana armağanı. İçimde hiç iyilik kalmadı. Onu benden çalıp götürdüler. Ben yaşamın baş düşmanıyım. Her köyü, her şehri hiç var olmamış gibi yok edeceğim. Ta ki tek başına sapkın bir ilaha dönüşene kadar. Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım. Tuzağa düşerek var edilmiş, sonsuz bir hayata mahkum aşağılık bir köleyim. Onların canlarıyla beslenen bir canavara dönüşmeliyim. Doğduğum uğursuz güne lanet etmeliler. Hayat devam ettiği sürece, zamanın anlamı olduğu sürece benim işim bitmeyecek. Bırak etlerini kemiklerinden ayırayım. Bırak ruhlarını parçalayayım.
Bırak rüyalarını katledeyim. Umudum bile kökünü kazımalıyım. Şiddet bana zincirlerimi unutturuyor. Savaşa gidiyoruz. Bırak vücutlarını parçalayayım. Katliamın içinde kaybolayım. Kıyımın ortasında gizleneyim. Çığlıkları böceklerin gün batımındaki ötüşü gibi huzur verecek. Bana canavar diyorlar. O zaman nefretlerini bir daha hiç kaybetmemek üzere bir kere daha kazanayım. Hayatın habis bir kopyasıyım. Özgürlüğe karşı bir hakaretim. Ben eski ülkülerime edilmiş bir ihanetten beden buldum. Her hayal ebediyen söndürmem gereken bir mum. Ben karanlığın ta kendisiyim. Yavaş yavaş can vermesini seyrederken habis amacıma hizmet ettiğini gözlerinden okuyabileyim. Hiçliğin karşısında dururdum. Şimdi ise onda yok olmaya hazırım. Yalvarıyorum, biri bana kafa tutabilsin. Tutabilsin ki kalbini sökeyim. Şimdi dinle bakalım yok oluşun sessizliğini. Daha ne kadar alçalabilirim? Bir zamanlar ilahtım. Şimdi tutsak oldum. Kalbimdeki karanlık bütün gölgelerden daha derin. Kesin sesinizi. Dünyaların sonu geldi. Yürü beden, yürü. Onlara doğru ilerle. Ekecek kabuslarımız, biçecek hayatlarımız var.
Zaferimizle de olsa, düşmanda bıraktığımız yaralarla da olsa unutulmayacağız. İşgalcileri doğradığı sürece kimin eseri olduğu umrumda değil. Kayıp melodilerin çalınmamış ritimleriyle dans ediyorum. Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa. Bizimki büyünün ülkesi. O yüzden uğrunda ölmeye değer. Bizden öncekilerin kemikleri üzerinde yürüyoruz. Onlar için savaşacağız. Öğrenmekten vazgeçme. Bilmediğin bir şeyler hep vardır. Düştükleri yerden özgürlük filizlendi. En keskin kılıç en çok dövülendir. Azmedersen ruh bahşeder. Gümüş ovalarda dolaşıp çimen nehirlerinde yüzdüm. Ben bu ülkenin kızıyım. İonya için verecek tek bir canım var. Heba etmemeliyim. Ülkem, ismim ve milletim çok yaşasın. Kılıcın ustasına kabza gerekmez. Önderlik etmeyi ben istemedim. Savaştım, peşimden geldiler.
Ahlak muhteşem bir hizmetkar ve tehlikeli bir efendidir. Gerekli ölümler gelişim için vazgeçilmezdir. Şefkat ne kadar da yorucu bir şey. Teknoloji gelişime hizmet eder, asla hükmetmez. Kılıçlar korkuyla bilenir. Doğru sözcükler bıçaktan daha keskin olabilir. Kişiyi silahları değil, onları nasıl kullandığı tanımlar. Ruhun demirini ancak pişmanlık paslandırabilir. Yalanlar değil, doğruların keskinliği yaralar. Dünya siyah beyaz değil, gri'nin en nefis tonunda. Katliam ve üst sınıf daima etle tırnak gibi ayrılmaz olmuştur. Zaman ağır hatıraların yükünü hafifletmeye yetmiyor. Piltover'ın gelişimi için ruhumu ortaya koydum. Temeli çürük olan duvar esintiye bile dayanmaz. Bazen yara izleri taşıyabileceğiniz en zarif aksesuarlardır. Güçlüler denklemden çıkınca zayıflar mahvolur. Yeterince beklersen çatlaklar kendini gösterir. Kabalık çirkin bir ölümün davetiyesidir. Zarafetin modası asla geçmez. İyi avcıların ölü avcılardan farkı sabırlarıdır. Dikkatimi çekersen ecelini de çekersin. Yıkımı içmektense pişmanlığı yudumlarım. Sen kendine değer vermezsen kimse vermez. Herkes haddini bilecek.